Şimdi en açık renginde gözlerin. Şimdi benimlesin tüm kaygılardan uzak. Anlatılmaz bir şey var aramızda hazin. Şiir gibi bir şey seninle yaşamak. Bulutsuz bir gökyüzüdür güzelliğin. Yıldızların en parlak olduğu zamansın. Denizlerim senin kıyılarında sakin. Bırak ellerin avuçlarımda kalsın. Çirkin olan, fena olan ne varsa unut. Gözlerimin sevdiği şarkıyı dinle. Ellerimizde sevgi içinde umut, bütün iyilikleri paylaşalım seninle. Aşkın büyülü sesini duyuyor musun? Şimdi onun gülleri açan güz bahçelerinde. Gitme ki günlerimiz, gecelerimiz olsun çoban kulübelerinde, balıkçı kahvehanelerinde. Varlığın dudaklarımda bir bal tadı, yokluğun en korkuncu ölümlerin. Senden başka dindiren olmadı, acısını içimde kanayan yerin. Benimle kal, zaman bitinceye kadar. Benim ol yüzyıllar ve çağlar boyunca. Bir ömürdür seninle geçen dakikalar. Ölümden güçlüyüm, sen yanımda olunca. Şimdi öylesine büyük ki beraberliğimiz, nabzın benim bileklerimde vurmakta. Artık bütün kaygıların ötesindeyiz. Benimle en güzelsin aynalardan uzakta.